Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Netsel Marina'dayız arkadaşlar. Karşımızda Marella Discovery adlı kruz gemisi var arkadaşlar. Devasal bir kruz gemisi. Marella Discovery. Gördüğünüz üzere dev bir şehir gibi bir gemi arkadaşlar. Marella Discovery. Sadece geminin burun ucu bile aşağı yukarı dört bina uzunluğunda arkadaşlar. Yüksekliğini zaten sormayın. Yani şurada karşımıza en az bir beş bin kişilik olduğunu tahmin ettiğim bir gemi var arkadaşlar.